Şeref Bayat'a teşekkür edip son konuğumuzu davet edelim. Tunç Safa Altunsaray, Info Yatırım Yatırım Danışmanı yayına katılacak. Yine piyasalara bir miktar döneceğiz. Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Şimdi önce küresel tarafta fiyatlamanın neresindeyiz diye sorayım ve bize baktığımızda Borsa İstanbul'a ne kadar küreselle paralel gidiyoruz? Yani küresel ne kadar belirleyici, BIST'in kendi iç dinamikleri, Türkiye'nin iç dinamikleri ne kadar etkili? Burada denklem nasıl şekilleniyor?
Aslına baktığımızda şöyle söylemek daha doğru olacaktır düşünüyorum. Şimdi bizim Borsa İstanbul tarafında pandemiden gelen bir sürecimiz mevcut. Şimdi bu sürecimiz mevcut derken de burada özellikle pandemiden sonra bir yabancı çıkışları karşımıza gelmişti. Şimdi yabancı çıkışların karşımıza gelmesiyle beraber yabancı oranlarının azalmasını bu etkiledi ve bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman da bizim küresel taraftaki fiyat hareketleriyle genelde bir ters korelasyonla Borsa İstanbul tarafının çalıştığı karşımıza gelebiliyor. Bunda en büyük örneklerden bir tanesi şu şekilde vereceğim. Geçtiğimiz zamanlarda tarifelerin etkisiyle beraber dünya borsasında çok ciddi geri çekilme, çok ciddi satışlar karşımıza gelirken Borsa İstanbul tarafında nispeten de olsa kendini daha iyi koruduğu karşımıza gelmişti. Aslında Borsa İstanbul tarafında şunu söylemek doğru olur diye düşünüyorum. Özellikle bu küreseldeki satış dalgasından Borsa İstanbul tarafı kendisini daha net bir şekilde koruduğunu söylemek doğru olacaktır. Biz birazcık daha iç dinamiklerle, iç haber akışıyla fiyatlanan bir borsa tarafındayız, onu söyleyelim. Şimdi diğer tarafa baktığımızda özellikle küresel tarafta birazcık da tarifelerin belirsizliği 2 Nisan tarihinde ne kadar bittiği düşünülse de yeni belirsizlikler bizim karşımıza geldi. Şimdi bu yeni belirsizliklerin karşımıza gelmesiyle beraber burada ülkeler tarafında nasıl pazarlıklar yapılacak, nasıl pazarlıklar yapılırken bunların sonuçları ne olacak, neler bitecek gibi soru işaretleri kafalara dolaşmaya başlıyor. Fakat günün sonunda bizim dikkat edeceğimiz nokta şu olacaktır. Özellikle Avrupa tarafına tarifeler, yani Avrupa, Çin hariç diğer ülkeler dahil olmak üzere 90 gün ertelendi ama alt banda gene %10 olarak kaldı ve bunların pazarlık amacıyla yapıldığı karşımıza çıktı ve söylendi. Diğer tarafa baktığımızda ise Çin tarafı ile ilgili aslında tarifeler kısmı farklı gelişmeler birazcık daha karşımıza geliyor. Bugün olması lazım Bessent'in bir açıklaması vardı. Açıklama kısmı şöyle bir durum karşımıza geldi. Yani Çin ile bu tarifeler ne kadar sürdürülebilir bilmiyorum tarzında bir açıklama karşımıza gelmişti. Bu aslında şunu söyleyebiliriz. Bu pazarlıklar kısmının ilerleyen dönemlerde tarifelerin pazarlıklarla beraber devam etmesi ve burada olumlu haber akışının karşımıza çıkması makul diye düşünebiliriz. Fakat buradaki kritik olan nokta şu olacaktır. Özellikle bu süreçte neler karşımıza geldi? Petrolün çok ciddi bir şekilde aşağı fiyat hareketinin olduğu karşımıza geldi. Geçtiğimiz yayınlarda size bu konuyu konuşmuştuk. Ve diğer nokta dolar endeksinin çok ciddi bir şekilde aşağı karşımıza düştüğü karşımıza geldi. Şimdi bütün bunları birleştirdiğimiz zaman tarifelerin etkisinin özellikle istihdamda kayba yol açması bekleniyor. İstihdama kayba yol açması beklenmesi yanında tarifelerin bir enflasyon baskısı olacaktır. Çünkü tarife dediğimiz nokta sizin dışarıdan aldığınız bir ürüne bir vergi konmasıdır. Ve bunu biz tüketiciler olarak daha pahalı fiyat almamız demektir. Bu da aslında neyi gösteriyor bize? Bir enflasyonist baskıyı gösteriyor. Tüm bunları birleştirdiğimiz zaman da buradaki bizim kritik sorumuz şu olması gerekiyor bence. Özellikle Brent petroldeki fiyat hareketlerinin, aşağı yönlü fiyat hareketlerinin gelmesi Enflasyon tarifelerden dolayı yukarı gelmesi dengeleyecek mi, dengelemeyecek mi? Eğer ki burada biz dengelediği karşımıza gelir, enflasyonda beklenen gibi bir yukarı yönlü fiyat hareketi karşımıza gelmez. Bunun yanında istihdamın düştüğünü görüyoruz ki biz şu an ABD istihdamında kamuda işten çıkarılmaları daha görmedik. Ve bunu da gördükten sonra resesyon ihtimali olan ve büyümenin azaldığı karşımıza gelirse burada FED tarafında faiz indirimine karşılaşma potansiyelimiz olacaktır diye düşünüyoruz. Aslında birazcık da bu senaryo üzerine çalışılıyor gibi görebiliriz. Fakat Trump ve ekibinin en büyük amaçlarından bir tanesi yaptığı açıklamalara da değinecek olursak burada özellikle tahvillerin düşmesini istiyorlar. Tahvillerin de biraz da fiyat hareketleri aşağı yönlü geç, hatta 3.88 civarlarına geldi. Daha sonrasında tekrar bir yukarı yönlü hareket yaptı ve daha sonrasında bir anda bu tarifeler işte 9 Nisan tarihinde yürürlüğe girilecek, kesinlikle bir erteleme karşımıza çıkacak gibi açıklamalar gelirken bu tahvillerdeki fiyat hareketleriyle beraber borsalardaki hareketlerle beraber bir anda 90 gün erteleme karşımıza geldi. Yani aslında baktığımızda buradaki biraz daha süreç uzun sürecek gibi duruyor ama uzun sürecek bu süreç sonucunda da hani birazcık da piyasanın beklediği gibi olumsuz hareketlerde karşımıza çıkmayabilir. En büyük ana senaryoda Fed'in faiz indirimine bence odaklanılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki şimdi içeriye dönersek bu süreçte özellikle direnci yüksek sektörler ve şirketler noktasında ne taraf öne çıkıyor?
Aslında baktığımızda bu süreç içerisinde bizim dikkat edeceğimiz iki tane verimiz var elimizde ilerleyen dönemler için fiyat hareketlerinin aynı kalması koşulunda. Birincisi, Euro dolarda çok ciddi bir yukarı yönlü fiyat hareketi karşımıza geldi. Euro dolar kısmında yukarı yönlü fiyat hareketinin karşımıza gelmesi ihracatçı firmalara yarayacaktır Borsa İstanbul tarafında. Bunun özellikle Mart ayında da bu, yani ilk 3 aylık periyotta da bir yukarı yönlü hareketi gördüğümüzden dolayı bu birinci çeyrek bilançonun olumlu yansıma potansiyeli ihracatçı firmalarda vardı. Bu birinci noktası. Fakat ikinci nokta aslında en kritik noktadan bir tanesi de bence petrol fiyatlarının aşağı gelmesi. Çünkü birçok şirketin petrol fiyatları ciddi bir maliyet olarak karşımıza çıkıyor. Ve ciddi bir maliyet olarak karşımıza çıktığından dolayı petrol fiyatları bu seviyelerde kalmaya devam eder veyahut aşağı yönlü fiyat hareketlerini yaptığı takdirde o zaman işte biz ikinci çeyrek veya bilançonda hem ihracatı olan güçlü olan şirketlerde ya bir satışların arttığını karşımıza veya karın arttığı karşımıza gelebilir ve bir de petrolden dolayı maliyetlerin düştüğü karşımıza gelirse aslında bu sektörlerdeki bu şirketler öne çıkacaktır. Bunlar örnek olarak ne olabilir? Örnek olarak buraya baktığımız zaman işte çimento tarafındaki sektör tarafı karşımıza çıkabilir. Ulaşım tarafı zaten baktığımızda işte Türk Hava Yolları olsun, Pegasus olsun, bu tarz şirketler zaten sezonları geldiğinden dolayı genelde bu dönemlerde bir fiyat hareketleri karşımıza geliyor. Aynı zamanda hem ihracatçı olarak karşımıza çıkıyor, hem Euro'dan etkileniyorlar, hem de petrol fiyatlarının düşmesi jet yakıtını etkileyeceğinden dolayı bu şirketlere pozitif yansıyabilir. Aslında baktığımızda bizim ilerleyen dönemler için olumlu etkilenmesini bekleyebileceğimiz sektörler ulaşım tarafını bir kenara koyabiliriz. Bunun yanına baktığımızda taş toprak kısmını bir kenara koyabiliriz ve otomotiv tarafında ihracat yapan firmaları bir kenara koyabiliriz. Ama aslında şöyle bir senaryo da karşımıza çıktı.
Özellikle 19 Mart tarihinden itibaren biz şimdi ilk çeyrek zamanında diyorduk ki Merkez Bankası faiz indirim sürecindeyiz diyorduk. Merkez Bankası faiz indirim sürecinde olduğundan da bunun X banka yaramasını bekliyorduk. Neden? Çünkü mevduat faizleri aşağı geliyor. Mevduat faizleri aşağı gelirken kredi faizleri aynı şekilde hızlı bir aşağı gelme yok. Ve bu ikisini birleştirdiğim zaman da en basit tabirle bankacılık bilançonun olumlu yansıma potansiyeli karşımıza çıkıyordu. Birinci çeyrek bilançolarında bunu görme potansiyelimiz olacaktı. Çünkü Merkez Bankası faiz üst sınırı %46'yı hemen hemen Mart ayının ortasında çıkardığından dolayı ilk iki ayda bunun etkisini göreceğiz biz zaten. Fakat tüm bu senaryoyu birleştirdiğimiz zaman da X-Bank tarafı endeksi en çok etki eden sektörlerden bir tanesi ve şu an Borsa İstanbul tarafının geri çekilmeni görmemiz en büyük sebeplerden bir tanesi X-Bank ve holding tarafında ciddi satışların olması. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman da Merkez Bankası ilerleyen dönemlerde tekrardan faiz indirim sürecine devam edeceği beklentisi oluşur ise o zaman işte X-Bank tarafı da yılın ikinci yarısından sonra birazcık da Borsa İstanbul'a destek çıkma potansiyeli olabilecektir. Ama ilk etapta bu beklentinin oluşması gerekecek ve ne zaman oluşacak onu aslında düşünmemiz gerekiyor diye toparlayayım.
Peki Perşembe günü PPK var. Oradan beklentin nedir? Hangi mesajların çıkmasını beklersin?
Yani burada aslında baktığımızda ben faiz indirimi olmayacağını, burada pas geçilmek ihtimalinin olduğunu düşünen taraftayım. Fakat buradaki metinde özellikle petrol kısmına, enerji maliyetine ciddi bir şekilde değinileceğini tahmin ediyorum. Bunun yanına baktığımızda küresel taraftaki gelişmelere ciddi bir şekilde değinme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum ama burada özellikle faiz koridoru ile ilgili bir çalışmalar da karşımıza gelebilir. Fakat bizim için kritik olan nokta şu olacaktır. Şimdi özellikle bir kur atağı yaşadık. Kur atağı yaşadıktan sonra hızlı müdahaleyle aşağı geldi, karşımıza çıktı ama bizim buradaki enflasyonist baskıyı görecek enflasyon verimiz Nisan ve Mayıs ayında göreceğiz biz bunu. Nisan ve Mayıs ayında eğer ki Brent petrol fiyatları bu şekilde devam eder ve buradan görecek enflasyonist baskıyı nötrler ise o zaman işte Merkez Bankası'nın daha sonraki toplantılarda faiz indirimine devam etme potansiyeli olacaktır. Ama fakat biz bunu göremez. Petrol yukarı yönlü fiyat hareketini yapar ve enflasyonist baskı ciddi bir şekilde görürse o zaman Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci biraz daha ötelenecektir diye düşünüyoruz. Bu toplantıda özellikle faiz indirimiyle ilgili herhangi bir beklentim yoktur. Bu da pas geçirmesini bekliyorum ama hem sıkı kalınacağına ilgili mesajların gelmesi hem de enerji fiyatları ve küresel tarafına ciddi değinilmeler metinde karşımıza çıkabilir diye toparlayayım.
Parite öngörüleri noktasında hangi taraf sana göre daha ağırlıklı? Yani şu an 1.14'lere gelen bir o sınıra gelen daha doğrusu bir euro dolar çaprazı görünümü var. Dolar endeksi 100'ün altında. Euro tarafında 1.20'lere kadar gitme potansiyelinin fiyatlandığı pozisyonları da görüyoruz. Tersi de var elbette. Sana göre hangisi daha ağır basıyor?
Aslında ben şu şekilde bu olaya bakmayı tercih edenlerdim. Şimdi aslında baktığımızda biz sene başına Euro dolar paritesi bir gibi rakamları konuşuyorduk. Fakat Daha sonrasında işte Avrupa PMI'lerin, Almanya PMI'lerin iyi gelmesi, devamında Avrupa tarafındaki savunma sanayi ve altyapı projeleri, yani altyapı fonları ile ilgili gelişmenin karşında çıkması ve burada Euro tarafında güçlenmeler karşımıza çıktı. Şimdi şuna değinmek istiyorum. Bu fon demek burada ciddi bir meblağ ayrılıyor, ciddi bir harcama demektir, ciddi bir borçlanma demektir. Bunun sonucu nedir aslında baktığımızda enflasyondur. Şimdi enflasyon olacağından dolayı sonucu burada ECB tarafının faiz indirimleri beklentileri ötelenmeye başladı. Şimdi bununla birlikte Euro dolar kısmı güçlendiğimiz karşımıza çıkıyor. Şimdi özellikle buradaki en kritik nokta Fed tarafı olacaktır. Fed'in vereceği karara göre Euro dolar kısmındaki fiyat hareketleri karşımıza gelecektir. Özellikle burada Fed eğer ki piyasa beklentisi gibi veyahut piyasa beklentisinin üzerinde bir faiz indirimleri karşımıza gelir veyahut bununla ilgili bir mesajlar karşımıza gelirse bu zaten dolar endeksinin güçsüzleşmesine, niye? Çünkü zaten büyüme zaten aşağı gelecek, istihdamın aşağı gelme potansiyeli var. DXY burada güçsüzleşecektir. Bu da parite tarafında Euro'yu yukarı yönlü hareketlendirecektir diye düşünebiliriz. Ama burada teknik olarak baktığımız zaman birazcık da hızlı gelen bir Euro dolar paritesi olduğundan dolayı nispeten de olsa buralarda birazcık daha dinlenmesi ve devamında gelecek haber akışlarıyla beraber 1.15 seviyenin yukarı yönlü kırılması takdirde burada 1.19, 1.20, 1.20 gibi rakamları görebiliriz diye düşünüyorum. Ama burada asıl senaryoya baktığımızda Borsa İstanbul tarafında direkt net bir şekilde ihracat yapan ve özellikle 2024 yılında satışlarını azaltmayan veyahut arttıran ihracatçı firmaların daha da ön plana çıkma ihtimali vardır diye düşünüyoruz. Hani Euro dolar kısmında birazcık daha dinlenmelerden sonrası Fed'den gelecek karar göre fiyat hareketleri görebiliriz diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkürler Tunç Safa Altunsaray. Senin notlarına da çok sağ olun.
Teşekkür yayınlar.
Bu bölümü kapatalım, 60 dakikayı bitirelim.